Battis T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilgisayar hızlandırma yöntemlerini göstereceğiz. Evet arkadaşlar, ilk önce Win ve R tuşlarına basıp buraya temp yazıyoruz. Yani bu bir nevi kısa yol. Arkadaşlar buradaki dosyaların hepsini seçip sil tuşuna tıklayıp ve devam ediyoruz. Ee, silmeyen dosyalar kalsın, atla tuşuna tıklayın. Bunlar arkadaşlar, e, bu temp ne demek oluyor? Bu temp sizin bilgisayarınızdaki çöplükler oluyor. Bu çöplükleri temizleyip hızlandırabilirsiniz. İkinci programım ise arkadaşlar Google'a girip Cleaner full yazdığınız zaman arkadaşlar burada site geliyor. Ben linki gene altta veririm. Buradan arkadaşlar şu kısımdan indirebilirsiniz. İsterseniz bir Cleaner programımızı çalıştıralım. Burada arkadaşlar programı kurduktan sonra temizliğe başla diyoruz. Ve tamam kısmına tıklıyoruz. Şu an e, temizliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar isterseniz ön belleği temizler. E, bu şey yani Google Chrome'un geçmişini falan temizleyebilir. Ben hayır tuşuna tıklıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çöpler bunlar. E, temizliğe başla ve tamam kısmına tıkladığımızda temizleyecektir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çöpleri temizledi. Buradan tekrar kayıt defterine girip sorunlar için tara butonuna tıklıyoruz. Buradan da seçili sorunları çöz deyip hayır diyoruz ve seçili tüm sorunları çöz butonuna tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız bir nevi de olsa hızlandırılmıştır bu şekilde. Bu tempi haftada bir silerseniz işinizi görür. Battis T V kanalıma bu kısımdan abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İyi günler.